24 sayısı asal çarpanlarına ayrıldığında 2 üssü 3 çarpı 3 şeklinde yazılabilir. Her iki tarafın kuvvetini x olarak alacak olursak dolayısıyla bu 2 üssü 3x yani 2 üssü x'in 3. kuvveti çarpı 3 üssü x olarak yazılabilir. Burada düzenleme yapalım bu iki ifadede. 2 üssü x eksi 1 eşittir m dediğimizde şuradaki eksi 1 bölü 2 olacağından 2 üssü x yerine 2m yazabiliriz. Şurası 2m olacaktır. Burada da 3 üssü x artı 1'i 3 üssü x çarpı 3 diye yazacak olursak n'ye yalnız bıraktığımız zaman 3 üssü x eşittir n bölü 3 olur. Buraya da n bölü 3 diyebiliriz. Bunun 3. kuvvetini aldığımızda 2 üssü 3'ten 8 gelir çarpı m üssü 3. Yanında n var. Alt tarafta da 3 var. 8 çarpı m küp çarpı n bölü 3'tür sonuç.